Arınç'tan Erdoğan'a, bir helallik beklerim Erdoğan için. Bana sahip çıkmazsa gücenirim. Bunun helallik olarak bana dönmesini isterim diyen Arınç, ona karşı hiçbir zaman rakip olmayacağım diye içtihatta bulundum. Beni fazla zorlamasınlar. TBMM Başkanlığı, Hükümet Sözcülüğü Başkan Yardımcılığı gibi görevlerde bulunan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile yaşadığı polemiğin ardından Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden istifa eden AK Parti'nin kurucu isimlerinden Bülent Arınç, siyasi gündeme ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Bugün Abdullah Bey'i Cumhurbaşkanı yapan, Bülent Bey'i Meclis Başkanı yapan Sayın Erdoğan'dır derlerse bunların hepsi bir kenara, bizim hepimizi Erbakan Hoca yetiştirdi. Bizi milletvekili yapan da belediye başkanı yapan da odur diyen Arınç, tartışmalı yargı kararlarına ilişkinse yargı anayasa değişikliğinden dolayı sadece bağımsız değil tarafsız da oldu olmalı. Şimdi yeni bir sıfat daha eklendi. Aynı zamanda cesur da olmalı. Bunu ekleyenler siyasetçiler. Bence boş değil. Sadece yazılı hukuka bakacak, kararını verecek. Temyiz mercileri iyi çalışacak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları veya AİHM'in kararları da uygulanacak. Bunu uygulamak için de cesaret ve kararlılığa ihtiyaç var. Bütün olarak yargıda sıkıntı var mı dersiniz? Var. Hem de çok büyük sıkıntı var. Bu sıkıntıların giderilmesi için Türkiye'de belki bir iklim değişikliğine, anlayış değişikliğine ihtiyaç var. Sanıyorum bu da olacak çünkü herkesin adaletten beklentisi büyük. Beklenti büyük olunca, ihtiyaç büyük olunca bunun arkası gelir. Gecelerin en koyu zamanı, şafak vaktine en yakın olan zamanmış değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için kardeş diyebildiğim insan bana sahip çıkmazsa gücenirim. Bunun helallik olarak bana dönmesini isterim diyen Arınç, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde sorunlar olduğunu da söyledi. BBC Türkçe'den Ece Göksedef'in sorularını yanıtlayan Bülent Arınç'ın açıklamaları şöyle. Bugün Sayın Erdoğan'la eksik kaldığını düşünüyor musunuz? O kendi tercihidir. Çevresini o tercih ediyor. Birlikte çalıştığı insanlara o karar veriyor. O insanların iyi, başarılı veya kalitesiz olup olmadıklarını ona sormak lazım. Ben onlar hakkında herhangi bir menfi, olumsuz beyanda bulunamam. Saygısızlık olur. Ama bunu dert edinen insanlar için söylüyorum. Kimse zorla birilerini Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına getirmedi. Ailesinden başlayarak suya atılan taşın dalga dalga yayılması gibi bu çevrenin tamamı Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat kendi arzusuyla oluşmuştur. 2002'de Sayın Erdoğan siyasi yasaklıydı. Bize siz iktidara gelseniz başbakanınız kim olacak diye soruyorlardı. O zaman dedim ki bizim gücümüz buradan geliyor. Ben size 10 tane başbakan adayı ismi sayacağım. Abdullah Gül, Bülent Arınç, Cemil Çiçek, Abdülatif Şener. 10 isim saydım. Eşitler arasında birinci Tayyip Bey olmalıydı. Çünkü çok muhteşem bir belediye başkanlığı yaptı. Cezaevinden çıkınca halk kahramanı haline geldi. Ama o olmadan biz seçime girdik. Demek ki o olmasa bile AK Parti muhteşem bir parti olarak geliyordu. Zamanında Yüksek İstişare Kurulu'ndayken siyasi bir görev beklemiyorum ama bir görev verilirse hayır demem, yaparım demiştiniz.
Bugün böyle bir teklif gelse ne dersiniz? AK Parti ile kendinizi nerede konumlandırıyorsunuz? Şimdi öyle bir teklifin geleceğini düşünmüyorum. Ama ben AK Parti'nin kurucusuyum, evin sahibiyim. AK Parti'de benden daha kıdemli insan yok. Ben bu partinin sac ayaklarından, kurucularından, temel taşlarından biriyim. Buna kızanlar, kıskananlar, beni kötülemek isteyenler çıkabilir. Güneş balçıkla sıvanmıyor. Başımı AK Parti'den başka bir partiye çevirmem. AK Parti'de olacağım. Cumhurbaşkanımızın yanında, çevresinde olacağım. Ona karşı hiçbir zaman rakip olmayacağım diye bir içtihatta bulundum. Beni fazla zorlamasınlar çünkü içtihatlar zaman zaman değişebilir.